Arkadaş, arkadaşlar ben bahçemi yıkıyorum.
Evet, Batu bahçesini yıkıyor. Hadi fışkırt Batucuğum. Çalış çalış.
Köpük sesi, köpük.
Köpük de mi gerekli? Biraz sana su tutayım mı?
Evet. Hayır.
Hayır. Haydi bakalım, kapıyı da yıka, ben su tutayım, yıka yıka yıka. Bravo anneciğim.
Köpük lazım, köpük, köpük.
Köpük lazım, hemen getiriyorum. Batucuğum köpükledim. Hadi köpürt köpürt. Fırçala fırçala her yeri. Getir fırçanı biraz ıslatayım. Şuraya fırçanı bir sür ıslansın. Fırçanı yere sür ıslansın. Tamam şimdi. Şimdi fırçala bütün kapıyı. Beracığım ağlama, iş yapıyoruz. Hani köpük köpük yapamadın ama sen.
Ha?
Bravo. Bravo benim oğluma. Bravo oğluma. Aferin. Beracığım sen burada ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun anneciğim? Sana da su göndereyim mi Bera? Bitti mi Batu?
Hayır.
Daha çok mu var?
Evet.
Tamam. Ay, fışkırt bence anneciğim. Harika. Ah, temizlenmiş mi oğlum? Çok güzel. Bravo. Üstlerine de dök anneciğim, en üstlerine de. Tertemiz olsun. Ada kızla dedi beğensin değil mi? Yıka annem. Oh, mis gibi oldu, mis gibi. Bravo Batucuğum sana, bravo. Sen nasıl fışkırtıyorsun Batu? Ay, su sesi çok güzel. Batu birazcık da benim ayağıma sıkar mısın anneciğim? Ayaklarıma sadece, üstüme gelmesin. <laughs> Tamam, teşekkürler. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim oğlum. Batu kardeşine gidecek. Ne oldu, sana mı geldi? <laughs> Yap bakayım bir daha. <laughs>